HÜLYA AVŞAR, 10 Ekim 1963 tarihinde Balıkesir'de doğmuştur. Türk sinema ve televizyon dünyasında uzun yıllardır yer alan ünlü bir oyuncu, şarkıcı ve sunucudur. HÜLYA AVŞAR, Ello Avşar'ın kızı olarak Edremit'te dünyaya geldi. Ailesi tarafından Malakan Curru olarak çağrılan Hülya, bu ifadeyle sarışın anlamına gelen Kürtçe bir tabirle anılıyordu. Babası Celal, Kürt kökenliydi ve annesi Emral ise Türk kökenli bir aileden geliyordu. Hülya Avşar'ın ailesi, annesi tarafından Balıkesirli olup, baba tarafı Hasköy, Ardahanlıdır. HÜLYA AVŞAR, Avşar Pirebat Kürt aşiretine mensup bir aileden gelmektedir. Ailenin kökenleri hakkında bilgi veren kaynaklara göre, Hülya Avşar'ın anne tarafı Yörük ve Girit göçmeni, baba tarafı ise Kars Ardahan yöresinde Kürtleşmiş bir Türkmen aşiretine mensuptur. HÜLYA AVŞAR, uzun yıllardır Türk sinema ve televizyon dünyasında aktif bir şekilde yer almış ve sevilen bir oyuncu, şarkıcı ve sunucu olarak tanınmaktadır. HÜLYA AVŞAR, Bulvar Gazetesi tarafından düzenlenen Kainat Güzellik Yarışması'nda birinci seçilerek büyük bir üne kavuştu, 1983. Ancak daha sonra evlendiği ortaya çıkınca tacı geri alındı. Yine aynı yıl, HÜLYA AVŞAR için kariyerinde dönüm noktası olan bir diğer olay da gerçekleşti. Fikret Hakan ve Salih Güney ile birlikte başrolü paylaştığı Haram filmi ile sinema dünyasına adım attı. Haram filmi, Hülya Avşar'ın sinema kariyerine başlamasını sağladı ve ona büyük bir hayran kitlesi kazandırdı. Film, Türk sinema tarihinde önemli bir yere sahip ve Avşar'ın da en sevilen yapıtları arasında yer alıyor. HÜLYA AVŞAR, sonraki yıllarda birçok filmde yer aldı ve aynı zamanda müzik kariyerine de adım attı. Başarılı kariyeri boyunca birçok ödül ve başarı elde etti. Müzik eğitimi aldıktan sonra kariyerine müzikallerle başlayan HÜLYA AVŞAR, 6 albüm ve bir single ile müzik dünyasında da büyük bir üne kavuştu. 1995 yılının son günlerinde yayınladığı Yarası Saklım adlı albümüyle döneme damgasını vurdu. Albümdeki Bu Gece Uzun Olacak adlı şarkı, şarkının klibindeki popo sallama sahnesi başta olmak üzere birçok sahneyle birlikte adeta bir kült haline geldi. Ancak feministlerden tepki toplayan bu klipin ardından çekilen Yürü Ya Kulum isimli ikinci klip, oldukça feminist ve erkek karşıtı bir mesaj içeriyordu. Yarası Saklım albümünden üçüncü klip ise, Suat Suna şarkısı olan Sensiz Kaldım parçasına çekildi. Şarkı, dinleyiciler tarafından büyük beğeni topladı ve Hülya Avşar'ın en iyi şarkılarından biri olarak kabul edildi. Albüm, 1,1 milyon satış yaparak Avşar'ın kariyerindeki en çok satan albümü oldu. Bu başarı, onu 90'ların en çok konuşulan isimlerinden biri haline getirdi.
Hülya Avşar, 1998 yılında Hayat Böyle albümünü yayınlayarak müzik kariyerindeki başarısını devam ettirdi. Albümün en bilinen şarkısı, Serdar Ortaç'ın Aradın Mı parçası oldu ve klibiyle birlikte büyük ilgi gördü. Ah Be Güzelim şarkısının klibi de başarılı oldu. 2002 yılında ise Sezen Aksu imzalı Yar Senin Derdin Ne parçasını İlhan Şeşen'in Aşıklar Delidir albümüyle birlikte yayınladı. Ayrıca, Gülşen imzalı Alnının Yazısı şarkısı radyolarda çokça çalındı ve İlhan Şeşen imzalı Delilerin Delisi şarkısı Hülya Avşar Show'un jenerik müziği olarak kullanıldı ve klibi çekildi. Hülya Avşar, 2000 yılında Kral TV tarafından düzenlenen yılın müzik ödüllerinde en iyi kadın şarkıcı ödülünü aldı ve müzik kariyerindeki başarılarına bir yenisini ekledi. Ayrıca Günaydın gazetesinde köşe yazarlığı yaptıktan sonra Show TV'de Hülya Avşar Show'u sundu. Medyapım tarafından hazırlanan talk show formatındaki programın yönetmenliğini Birkan Uz ve Uğur Aksay üstlendi. Avşar Show, Türkiye'de ilk defa Uğur Aksay tarafından uygulanan 16:9'un sinematografik formatta dijital rejili seti ile çekilen bir şov programı olarak dikkatleri çekti.